Arkadaşlar merhabalar. İslam öncesi cehalet döneminde çeşitli toplumlarda evlat edinme olayı yaygındı. Hz. Yusuf ve Hz. Musa küçüklüklerinde başkaları tarafından evlat edinilmişlerdi. Hz. Muhammed ise kendisine peygamberlik görevi verilmeden önce Hz. Zeyd'i evlat edinmişti. Evlat edinme ile ilgili Ahzap suresi 3, 4, 5 ve 6. ayetler nazil olunca Hz. Muhammed evlatlığı Zeyd ile arasındaki bağına Allah'ın emri gereği son vermiştir. Böylelikle Müslümanlar arasında evlatlık kaldırıldı ve Müslümanlar evlat edinme olayından şiddetle uzak durdular. Evlat edinmek İslam dinine göre haram, günah ve yasaktır. Allah evlat edinmeyi yasaklamıştır. Uygulamasını ise Hz. Muhammed üzerinde tatbik etmiştir. Ayet indikten sonra Hz. Muhammed evlatlık aldığı Zeyd Harise'yi evlatlıktan çıkarıp Zeyd'in boşadığı hanımı Zeynep ile belli bir süre sonra evlenerek evlatlığın gerçek evlat olamayacağını ve evlatlığın kaldırıldığını bütün dünyaya duyurmuştur. İslam'dan önce Araplar arasında evlat edinme anlayışı vardı. Bizzat Allah Resulü de Zeyd'i evlat edinmişti. Bu şöyle olmuştu. Zeyd bin Harise çocukken esir edilmiş, onu Hakim bin Hizam teyzesi Hatice için satın almıştı. Hazreti Hatice Allah Resulü ile evlenince onu kendisine hediye etmişti. Daha sonra babası ve amcası Zeyd'i isteyince Resulallah onu muhayyer bıraktı. O da peygamberimizi tercih etti. Bunun üzerine Hazreti Peygamber Zeyd'i azat edip evlatlık edindi. Bunu nasıl insanlar düşünemezler anlamıyorum. Onu Muhammed'in oğlu Zeyd diye çağırırlardı. Daha sonra evlatlığı kaldıran ayetler geldi. Allah evlatlıklarınızı öz oğullarınız gibi tanımadı. Bunlar sizin dillerinize doladığınız boş sözlerdir. Allah gerçeği söylemektedir. Doğru yola O eriştirir. Ahzap suresi 4. ayet. Evlatlıkları babalarına nispet edin. Bu Allah katında en doğru olandır. Eğer babalarının kim olduğunu bilmiyorsanız bu takdirde onları din kardeşi ve dostlarınız olarak kabul edin. İçinizden kast ederek yaptıklarınız bir yana, yanılmalarınız da size bir sorumluluk yoktur. Allah bağışlar ve merhamet eder. Ahzap suresi 5. ayet. Sonunda madem ki Zeyd eşiyle ilgisini kesti, biz onu seninle evlendirdik ki evlatlıkları eşleriyle ilgilerini kestiklerinde onlarla evlenme konusunda müminlere bir sorumluluk olmadığı bilinsin. Ahzap suresi 38. ayet. Buhari'nin naklettiğine göre Zeynep Hazreti Peygamber ile evlendikten sonra onun diğer ailelerine karşı övünür ve şöyle derdi: Resulullah sizi ailelerinizden isteyip nikahladı. Beni ise 7 kat semalardan Allah ona nikahladı. Düşünebiliyor musunuz? Peygamberimiz kendisine hediye edilen Zeyd'i daha henüz peygamber değilken tabii gerçekleşen bu olay üzerine ailesinin Zeyd'i istemesi üzerine onu muhayyer bırakıyor. Ama o peygamberimizin yanında kalmak istiyor. Peygamberimiz de bunun üzerine o kölesini azat ediyor. Azat etti yetmiyormuş gibi bir de evlatlık olarak alıyor. İnsanlar böyle bir rahmet peygamberini nasıl göremezler? Yani şu olay bile bir insanın Müslüman olmasına vesile olur. Ve keza birçok yabancı bu ve benzeri olaylar karşısında çok duygulanmış ve Müslüman olmuşlardır. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.